Evet, şey alıyoruz. Çok pardon. Aynen.
Buyurun. Evet, sen de. Hazır mıyız?
Perihan Hanım, bugün en mutlu günlerinizden bir tanesi.
Evet. <laughs>
Oğlunuzu evlendirdiniz. Biraz önce de evet dediler mutluluğa.
Hı hı.
Neler söyleyeceksiniz? Bir anne olarak duygularınızı alalım.
Ya tabii ki o duygular anlatılmıyor aslında, yaşanmak gerekiyor. Hem heyecan var, hem hüzün var. Ee, yani hüzün evlenmelerinden dolayı değil, keşke Savaş'ın babası da olsaydı diye bir hüzünüm var.
doksan beş yılında kaybettim.
Evet. Ee, ama her şey çok güzel, çok mutlu olsunlar. Hepinize de çok teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadınız, geldiniz. Sağ olun. Ee, Birbirlerini sevecekler, saygı gösterecekler, ee, birbirlerinin hayatlarına saygı gösterecekler. Ayrıca bugün oğlumun doğum günü. <laughs> Bir de evet, güzel bir tarih oldu.
Güzel bir tarih.
E, yani en azından unutmaz evlilik yıl dönümünü.
Gelin hanım için <laughs> gelin hanım için de kolaylık oldu.
<laughs> Ha, kolaylık.
Hem doğum günü hem için <laughs> kutlamalarda.
İkisi için de kolaylık oldu. Evet, <laughs> aynen öyle. Aynen öyle.
İlk e, takım elbiseli damatlıkla gördüğünüzde neler hissettiniz?
Yani çok heyecanlandım. Yani e, ne bileyim, bir anne olarak evladını öyle görmek çok hoş bir duygu tabii ki. E, yani bir yaşa kadar getiriyorsunuz, büyüyor ve evlendiriyorsunuz. Bu çok güzel bir duygu. Bir anne için gerçekten çok güzel bir duygu.
Belirtmek istiyoruz. Biz de sizi görünce heyecanlandık.
Oo, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok güzelsiniz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Muhteşem görünüyorsunuz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim çocuklar.
Devam edin.
Evet, ben şey sormak istiyorum. Biliyorsunuz kızınızı da evlendirdiniz. Kendisi de burada mı? Eşlik etti mi? İçeride mi?
Tabii tabii burada, ablası burada zaten.
Aşağıda mı?
Zaten onlar e, damadım, sevgili Volkan. <clears throat> Damadım demiyorum ama artık benim oğlum e, ve kızımın çok emeği var e, gerçekten de. E, hemen hemen onlar bu düğünün başarılabilmesi, yapılabilmesi için her türlü e, desteği verdiler bize. Sağ olsunlar. Tabii ki buradalar.
Ee, şey kına gecesi de yapıldı.
Evet.
Kızım diye paylaştınız hatta. Kızımın otuyla da paylaştınız.
Hı hı.
Nasıl geçti kına gecesi?
Güzel, güzeldi, keyifliydi, çok keyifliydi. <laughs> Çok güzel.
Kınalar da yakıldı.
Kınalar da yakıldı, bitti.
Aslında evlilik teklifinden itibaren beraber yap bu bugüne kadar geldiniz. Yani genel olarak nasıl değerlendirirsiniz?
Yani ben tabii daha öncesinden biliyorum. Ee, yani aşağı yukarı bu seneyle birlikte yedi senedir birlikteler onlar. Ee, çok küçük yaşta öyle birbirlerini tanıdılar. Sevgileri o kadar büyüdü ki kopamadılar birbirlerinden ve bunu hayata geçirmek, e, hayatlarını birleştirmek, birlikte yaşamak istediler. Bu sonuca kadar geldi. <laughs>
Anneler hisseder derler ya, yedi yıl önce ilk gördünüz dediniz mi ya evlenirler bunlar çok yakışıyorlar dediniz.
Dedim, dedim, dedim.
Müstak, müstakbel gelini.
Çünkü kızım da, e, kızım diyorum, e, gerçekten çok cici, çok sakin, e, çok munis, çok tatlı bir kız.
Yani onlar güzel, inşallah mutlu olsunlar. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın her zaman onları.
Peki. Efendim sizi yorduk. Ayaklarınıza sağlık. Geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz ama bundan sonra torun sorularına hazırlıklı olmanızı <laughs> rica ediyoruz sizden.
Teşekkür ederim. <laughs> Zaten üç tane torunum var kızımdan. İnşallah onlardan da olur.
Yenileri için efendim.
Dördüncü gelir inşallah.
İnşallah.
Ben size teşekkür ediyorum. Daha karar vermediler. Savaş'ın çalışmaları devam ediyor çünkü işi var. Ee, bir ara gidecekler ama ne zaman onları kendileri karar verecek.
Peki.
Hayırlısı olsun diyelim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Fotoğraf alacağız efendim. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Geriye gelirseniz arkadaşlar.
Bir deniz kızı edası. Karadeniz.